Hmm, bak o konuda mantıklı konuştun Burak ha. O ne kadar güzel duruyorsun ha arkadan.
Sapık.
Öyle e, eğil eğil bak eğilince. Çok canlı duruyorsun harbiden ha.
O Batu Hakan eğilince şey lan donu gözüküyor.
Ha, Hakan'ın donu var. Bir ara bana da koymuştu mal.
Pembe.
Benim rahmetli skin var ya.
Beyazlıya mı?
Ha, ona koymuştu. Abi şu sarmaşıkları.
Tam da şeyine koymuş ha.
Merhaba arkadaşlar, Tekna Skyblock'un ilk bölümüne hoş geldiniz ve yanımda Burak var. Evet.
Ben varım.
Koçumun aslanı Burak var. Burak şuradaki, ben diyorum ki şuradaki ağaçları keserek bence bir hınzırlık yapalım.
Şerefsiz Batu. Aa. Ben de yemin ederim oyundan önce kesiyordum da kızarsın diye yapmadım.
<laughs> Yok abi, ben senin gibi değilim. Sen bana kızıyorsun. Senin şeyini sen de çekerken.
Oğlum bir dur lan, videoyu bir anlat. Direkt oyuna girdik mübarek.
Anam doğru lan, anlatmadım.
Kaç aylıktın sen? Hakan'dı tam, pardon.
Ya, Hakan abi o, o olay. Ee, beyler şimdi çok güzel tekstür pack'imle beraber, Burak'a asla vermeyeceğim tekstür pack'imle beraber size e,
Gençler eğer ben o tekstür peki kullanmazsam bunun videosuna şey yapın. Batucuğum vereceğim mi şeye?
o zaten ben ilk senin için hani bunu buldum.
Like atın yani videoya bol bol. Ha?
Aa, evet. İşte ee, bu güzel tekstür pack'imle beraber anlatayım nasıl bir şey olduğunu Tekna Skyblock'un. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle oyun Türk bir arkadaşımızın ee, şeyi yani yani map daha doğrusu, evet aynen iki arkadaş olması lazım, biz baktık.
İki arkadaştı galiba.
Ee, iki arkadaşın yapımı. Türk ikisi de. Ee, yani iki olabilir, bir de olabilir, bilmiyoruz. Şimdi göstereceğiz zaten size hani kim yapmış, emeğin e, bunun emektarı kimdir, kimler bu map hazırlamıştır göstereceğiz. Nereden gösterdik Burak onu bakalım.
Hakkımızda bir şeyler.
Bilgilendirmeden mi? Gel.
Heh, gir.
Zaten map'i indirdiğinizde ilk önce bilgilendirmeye gitmeniz gerekiyor. Yoksa e, şeye gidemiyorsunuz.
Al yapımcıya tıkla.
Adaya gidemiyorsunuz. Heh. Evet.
Veysel ve Nevzat hakkında.
Evet abi, iki kişi dediğimiz gibi.
Havai fişekle lobiye gidebilir. Marketteki paranızı tavşan yüklesi.
Ha tamam. Bu hakkında şeyde işte e, havai fişek ile lobiye gidilebilir. Onu birazdan göstereceğiz. Arkadaşlar lobi mantığı var. E, şu an hiçbir şekilde serverda değiliz. Hani Skyblock'u map olarak oynuyoruz. O ne abi? Ha, kurallarmış.
Kurallara bastım.
Ha, kuralları da okuyalım. Ada haricinde blok kırmak ya.
Ne oldu? Aa biz direkt kırdık.
Ada ada haricinde blok kırmak.
Ya ondan bir şey olmaz. on üç tane
Koymak da yasakmış. Dur, koymak da yasakmış. Onu da bari şey yapalım mı?
Ben vermem ki, bana ne?
Tamam, bu, bu yapmak yasak, tamam.
Al bak bu sana.
Komutlar da yasakmış abi. Hile programları da yasakmış.
Tamam ya geri dön, anladık yani <laughs> tıkı kırmadılar.
Ha, e, yani bildiğiniz Skyblock gibi oynayacağız. E, çok güzel bir mob arenası var. Onu gösterelim mi sence yoksa?
Yok, gideceğimiz zaman göster.
Aynen aynen, gideceğimiz zaman gösterelim. Yani çok güzel bir mob arenası var.
Bence başlayalım artık.
Aynen başlayalım, hadi girelim. E, bildiğiniz şey zaten.
Başla.
Şuna bas abi.
Bastım.
Okuduk ya anasını. Gir gir, tamam gir gir gir.
Bir, tamam okuduk biz onu.
Hmm.
Tamam mıdır? Bak orada havai fişek var ha.
Şey.
Ver onu göstereyim ben abi.
Aa, köy var şurada la.
Şş, havai fişek olayını göstereyim ver.
Neredesin, ben görmüyorum seni.
Önündeyim ya.
Görmüyorum valla.
Ben seni görüyorum.
Dur huba gidip ben geri geleyim.
Ha sen öyle yapsana. Olayı da göstermiş olun.
Dur.
Havai fişeği atınca arkadaşlar böyle hub'a gidiyorsunuz. Lobiye gidiyorsunuz daha doğrusu. İşte orada mob arenaya falan giriyorsunuz.
Hah gördüm. Ama gitti elimden havai fişek atınca.
Gitti mi?
Evet.
Tam oradan yenisini alırız abi. Şşş.
Hı.
Neredesin sen?
Önündeyim.
Hani bu sefer de ben seni göremiyorum.
Sen bu sefer çık gir.
<laughs> Dur.
Kill yaz istersen.
Ama dur kill yazayım hemen. Kill. Hı. Tamam.
Acaba bunlar köyü silmeyi mi unuttu? Her iki tarafta da köy var.
Yok abi. Aha şu an görüyor musun beni?
Yok.
Amına ben seni görüyorum.
Allah Allah. Niye ikimiz birbirimizi göremiyoruz? Aa vurdu götüme.
Burak abi ben şimdi cobblestone generator yapıyorum koçum.
O zaman kanka ben de şey yapıyorum Batucuğum. Ee, ağaçları hemen şey yapıyorum.
Aynen abi.
Lobiden arakladıklarımıza ben direkt şey crafting'den şey yaptım <laughs> balta.
Temizle. Sen onları bırakmadın ha?
Yok oğlum niye bırakayım, salak mıyım?
Sen var ya böyle bir işte.
Oğlum akıllı olsalardı koymasalardı lobiye. Diamond bile koysalardı onu bile çalardım yani.
<laughs> Abi adam şekil olsun diye ağaç koymuş.
Batu o değil de Diamond'ı köylülerden mi acaba elde edeceğiz?
Abi e, zaten hani çeşitli görevler var. E, hani normal bir Skyblock değil bu.
Kapama yağmuru.
Abi Shader'da vallahi piçim şeyim ki e, çok karanlık oluyor aynen.
Kapama. Ha şeydir, tamam tamam. Çok karanlık oluyor. Aynen.
Şimdik.
Evet şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi abi inşallah bunu yanlış yapmam.
Yaparsın sen ben. Ama yani sanmıyorum.
Abi ben bence yapmam artık. Hani
Bak şimdi nasıl olacak ben sana anlatayım, sen bilmiyorsundur. Buradan bak su buraya gelecek.
Hı, evet abi.
Buraya da bir lav koyacaksın. Şimdi göt olacağız.
Ve ödül kazanıldı diyor.
Ne geldi la? Bana bir şey gelmedi.
Sen mi ödül kazandın?
Yo.
Sunu kırınca ödül kazandık. Neyse. Dur abi koyuyorum tamam mı? Üçten geriye say. <laughs> Abi adam harbiden ama sohbet gibi yapmış değil mi? Cevap veriyor.
<laughs> Aynen. Ben verdim la cevabı.
Abi. Hayır hayır. Ee, şey diyor yani game moda geçince kapat diyor.
Game moda mı geçtin Batu sen? Aa ayı.
Üstünde içinde bir şey var mı?
Yok. Ya şerefsizsin sen ya, Allah belanı versin şerefsizsin ya. Senin kadar şerefsiz ve yavşanı görmedim ya.
Yaptım abi bu arada.
Üzerimde vardı bu arada.
Ne vardı? Ama gitmez ki.
Odun. Gitmiyor zaten.
Inventory true'dur. Lan lan Allah belanı şeyin üstünde. Aa gözükmüyorsun abi.
Ah attım beni, gözükmüyorum.
Ee, çık çık çık.
İyi.
Önden çık sen. Abi şimdi ee, ben bunları keseyim mi? Cobblestone.
Kas kas kesme kas.
Ya her neyse işte Minecraft ev olarak ya bana şey veriyor yani.
Kesilmez onlar. Görüyor musun beni?
Evet görüyorum ben buradasın.
Süper.
Sen beni görüyorsundur inşallah.
Yok görmüyorum. Mesela şurada bir mala vurdum. Aa sen misin?
Mala mı vurdun? Tövbe estağfurullah.
Ee, Hep bel altı çalışıyorum Batu.
Abi sen fesatsan ben ne yapayım yani?
Sen fesatsın.
Orada... Ee, şöyle hemen kazmamızı bir tane yapalım. Zaten iki üç tane taş kazmak için kullanacağım bunu. Daha sonra aha taşı ben aldım. <laughs> Ha ha ha, Burak hep enayi malı. <laughs> Dur abi şerefsizlik yaparsın.
Enayi sensin. Abi ödül kazanıldı diyor.
Beni öldürünce herhalde. Abi bir şeyler kırınca herhalde ödül kazanılıyor. Dur. Şimdi büyük ihtimal seni göremeyeceğim. Sen, e, ben seni göreceğim, sen beni göremeyeceksin yani. Göremiyorsun değil mi şu an?
Evet göremiyorum.
Sen böyle bir insansın işte, tamam mı?
O zaman anlaşma yapalım, bir daha birbirimize vurmayalım.
Tamam abi.
Dur ben çıkıp gireceğim yine.
Abi <laughs> aynen. İki, üç oldu abi.
Bence direkt ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Ee, gelecek bölüm golem farmı yapalım diyeceğim de bizim villager yumurtamız yok ki, nasıl yapacağız?
Abi zaten hani bunda güzel görevlerimiz var da ilk bölüm ben görev yapmayalım. Hani sen bayağı bir şey...
Adaya mı genişletelim?
Ha adayı yaşadım. Sen bayağı bir şey biliyorsun mutlaka. Yaparız onlardan da ama. Eee...
Mesela ne yapmak istersin söyle, onu yapalım. Yani ne sistem olarak şey, hızlı kömür sistemi, yakma sistemi yapabiliriz ama onu şu an ihtiyacımız yok. Yani burada maden yok.
Ha.
Ee, iksirlerle ilgili bir şeyler yapabiliriz.
Abi o zaman normal genişletek sadece adayı. Genişletek genişletek. Direkt genişletek. Şimdilik. İlk bölümden.
Ee, o zaman sen buradan bir tane daha keşke lavımız olsaydı iki tane cobblestone generator yapardık.
Hmm, bak o konuda mantıklı konuştun Burak ha. O ne kadar güzel duruyorsun ha arkadan.
Sapık.
Öyle e, eğil eğil bak eğilince. Çok canlı duruyorsun harbiden ha.
O Batu Hakan eğilince şey lan donu gözüküyor.
Ha Hakan'ın donu var. Bir ara bana da koymuştu mal.
Bir tane.
Benim rahmetli skin var ya.
Beyazlıya mı?
Ha ona koymuştu. Abi ben şu sarmaşıkları.
Tam da şeyine koymuş ha.
Bak sarmaşıklar reis ha. Bak bak. Batu Süreç ne yapacak şimdi bak.
Sarmaşıklarla ilgili sana bilmediğim bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakayım. Allah belanı versin.
Ben de bilmiyorum ki. Düştün mü?
Evet abi düştüm.
Salak, şimdi ben seni nasıl göreceğim? Direkt T P atsaydın keşke.
Vallahi. Yok abi ben hemen yapamıyorum. Benim elim çabuk değil senin gibi. Senin gibi reis değilim.
O zaman sen başka şeylerde de yavaşsın neyse.
Ya bak hep böyle bundan sonra niye e, Batu sıfır beş Burak'a laf sokuyor? Niye Batu sıfır beş Burak'a bilmem ne yapıyor? Hani evet.
Bilmem ne ne yapıyor. Sapık.
Hani hep böyle sorular geliyor sonra.
Bulamaz. Batu bulamazsın benim gibisine.
Değil mi? Koçumun aslında.
Ya.
Burak'ı çok severim valla. En sevdiğim kişidir. Şöyle.
Yani ben de Batu'yu severim de biraz sahtekar ya.
Öyle olsun Burak, ne diyeyim ki sana? Tamam.
Yok lan, şaka yapıyoruz.
Sen hiç öyle, öyle sektenin içi tamam öyle olsun, boş ver.
Ee, şey Batu, şey mi yapalım?
Yapacak bir şey yok. Ne abi?
Bunları küçültüp mü yapacaksın yoksa şey mi?
Hı. Ha slab mi yapalım diyorsun?
Ya bence bunları slab yapmayalım ya. Öyle ben de işte.
Ben slab yapmayı sevmiyorum ya. En azından hani buraya yapmayı sevmiyorum.
Ben sana atayım sen koy yani. Bence öyle yapalım.
Tamam.
Görev dağılımı yapalım.
Tamam abi.
Dur al şunları. Ben görüyorum bu arada seni.
Ver bana. Ha görüyor musun? Tamam çok güzel.
Zaman geçtikçe geliyor işte ifaden.
Tamam.
Yani ifaden dediğim yani kendi.
Ha. <laughs> Pardon.
Yüzüm.
Batu ifaden dedin de aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne abi?
Arka sokaklar yeniden başlıyormuş.
Ana!
Aa, eziyet kaldığı yerden devam ediyor.
Abi onu ha, bir, bir kere bitti o ama final verildi.
Yeniden bir de Kanal D'de başlıyor. İşin komik tarafı o.
Aynı kanalda.
Evet.
Allah.
Yarın akşam. Yani videoyu attığımız gün. Sen cuma atarsan bu videoyu.
Değil mi? Evet.
Ben de şansı internette gördüm, okudum.
Vallahi çok garip ha. Demek ki abi.
Ben o sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
İlkokul altıdayken başlamıştı.
Abi sana yemin ediyorum.
İzliyordum.
Kaç yıl oldu?
Sen belki ilkokul birdeydin veya anaokulundaydın.
on yıl oldu.
Oldu tabii, çok oldu. Yani diyorum ya sana.
Ya o çocuklar orada büyüdü yani, anladın mı? Oradaki çocuklar.
Aynen şey var bir de, nasıl desem sana. Ben yedinci sınıfta etüt merkezine gidiyordum, işte ödevlerin yapıldığı bir merkezdi.
He.
Şey e, oradaki muhabbetimiz full buydu. Arka sokaklardı yani.
Ha.
Özgür diye bir arkadaşım vardı.
Bir de eskiden siz dalga geçmeden mi izliyordunuz böyle ciddi ciddi?
Şu an
Hani bir Poyraz Karayel izler gibi falan böyle hani sev severek.
tabii o aynen abi deli hastasıydık.
Vay anasını ya.
Ve şeye bayılıyorduk. Hafta içi her gün veriyorlardı tekrarını.
Ha.
Ona biz hayran kalıyorduk işte ne oldu bu bölüm, ne olacak falan filan gibisinden de olayın şey, büyüdükçe tabii anlıyorsun. Ya işte bu şöyle bir şeydir.
Değil mi?
Şimdi Minecraft kitlesi büyüdüğü zaman Minecraft'tan sıkılıp mesela League of, of Legends'a mesela sarar veya atıyorum C S G O'ya sarar.
Aynen aynen. Büyük ihtimal hani. Evet.
Ama yeni bir kitle gelir.
Mesela şu an kaç yaşındaki kardeşlerimiz var bak. Şu an mesela beş yaşındaki kardeşlerimiz de vardır. Onlar mesela şu an Minecraft'ı çok seviyor değil mi? Ama zamanla ay, ne oynayacaklar da C S G O oynarlar, LoL oynarlar dediğin gibi.
Aynen. Ama yine herkes Minecraft'a geri dönüyor Batu ya.
Ya tabii Minecraft'ın da başka bir havası var. Vallahi sen kaç yaşındasın abi? Biz burada kaç yaşında oynuyoruz anasını satayım.
Yani şey <clears throat> bana şey diyorlar. Al şunları devam et sen.
Ver abi. Ver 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 koçum, aferin koçum.
Neydi onun adı? Tanışlarım var mesela. Ben şimdi uzun zamandan beri internet kafeye gitmiyorum.
Hı hı.
İnternet kafeye gitmeye belki de dört beş yıl oldu. En son İzlesene ile birlikte gittik. Call of Duty turnuvası yapıyorlarmış onlar sürekli. Ona davet ettiler beni.
Aha. O ananı! Allah korusun o.
Salak! Gözümün önünde düştüm lan bok gibi.
Abi ben niye böyle korktum ki onu anlamadım.
Yükseklik korkusudur.
Allah. Hani içim gitti böyle, anladın mı?
<laughs> Ya galiba elindeki envanterindekiler gidecek sandım.
Aynen aynen, hani alışkanlık olmuş ya Jerry'den.
Aynen Jerry'de gitti mi gidiyor koyuyor ya. Bir de düşünsene on tane spawner aldın on liraya.
Abi şimdi Jerry sana laf yapmasın, niye bizim serverımızda değilsin? Skyblock isimli bir videodasın ama niye bizim serverda değilsin falan diye.
Hmm, laf yapabilir mi sence bana? Şeklimiz yeter lan.
Oo, koçum buradan Burak'a, Jerry'e hemen söylüyorum. Hemen bu videoyu izletiyorum. Alt alt yazı yapıp alt yazı alt yazı.
Oğlum Türkçe anlamıyorlar. Adamlar bana ancak Google Translate'le yazıyorlar.
Alt yazı ekleyeceğim valla.
Ekle.
Bittin Burak abi, bütün e, şeylerin feshedilecek.
Bitti mi senin şey cobblestone'lar? Kaç tane var?
Yo var abi, bayağı var ya. Ne kadar genişleteyim? Nereye doğru genişleteyim?
Sen e, ya eşit genişletmeye bence devam et ya.
Hmm, <laughs> ama hiç yapmadım ki ilk başta. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki abi burası.
Aa bir saniye bir hata yaptım ama oluyor. Dur.
Burası da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz burası. Abi şimdi gece oldu. Abi bu, bir seferlik time set çekeyim mi ya?
Ya mob spawnlanmıyor ki. Bence aa shader'da olduğun için çek.
Ha çekeyim, tamam. Zaten şey yaparız ya.
Abi bir saniye. Abi telefonum kafayı yedi.
Abi yatak falan yaparız.
Titreşim sesini duymuşsundur.
Yatak falan yaparız. Bir daha çekmeyiz zaten. Şimdi ilk bölümden çekelim. Ne olacak, bir şey olmaz. Şunu hemen şuraya dikelim.
Mobil uygulamamdan bildirim geldi. Video yüklemişim de.
Bak bak bak, mobil uygulaması da varmış koçum benim. Mobil uygulaması da varmış. Abi şu ağaç burada büyür kendi haline. Bu ağaç burada büyür mü sence?
Büyür de e, biraz zor büyüyebilir.
Anam o şuradan şey düştü.
Wi-Fi'yi kapatayım da.
Bunlar yan yana büyümüyor diyorlar bu arada.
Aa, Ceren Terry dedin ya, mail gelmiş.
Ha bak işte. Ne ne atmış, ne demiş?
Hı. Orası değil ya.
Ne demiş, ne demiş söyle.
Yo bir çocuk yazmış.
Ne demiş ya?
Abi siz Ceren ve Harry'de nasıl kafa aldınız? Yani gelen maili buydu. V I P olmak <laughs> gerekiyor yani bu videoyu izliyorsan.
Ana kafa, orada kafa olayı çok güzel ha. Milletin kafasını falan atıyorlar.
E oğlum şeyden dolayı
Ama bu neye dikiliyordu bu? Geçen çözememiştik ya seninle şu. Bak.
e, şey bunu bir blok bir şey üstüne koyuyorsun diyordu çocuklar şeyde World Ninja'da yorumlarda.
Ha.
Dur ya diyeceğim bir saniye. Şurada bir işim bitireyim. Ya bu çok güzel bir şey yani mantar. Böyle büyük oluyor ya. Bir de çorbası da yapılıyor da. Mantar yumurtası olsaydı burada. Mantar.
Oğlum çok seviyorum onları ha. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya benim en çok sevdiğim şey golem ya. Golemle villager.
Abi bu arada galiba bu e, map'in ikinci versiyonunda e, market varmış. Haberin olsun. Hani onda bir monitör falan diyorsun ya.
Ah.
Onlar var galiba.
Bak şu an mesela senin puanın iki benim bir.
Puan mı var?
Taba bas. Oyunun şeyinde yazıyordu bilgi bölümünde işte bunlarla birlikte bir şeyler alabilirsiniz gibisinden diyordu.
Ana. O bunun marketi nerede abi o zaman? Mutlaka bunda da var.
Abi spawn'da var. Spawn'da var ya, görmedin mi?
Vallahi görmedim.
Gel gidelim gör.
Monitör falan var mı peki?
Bakalım gel kill yaz.
Dur yazıyorum ki. Havai bir şey niye bozdun ki?
Ben bozmadım, kendi gitti. Mob Arena.
Nerede abi?
Gel market.
Aa! Yürü yürü.
Gel bak. Bak mesela bir tane bone yirmi beş lira.
yirmi beş milyon.
Lav altmış lira yuh.
altmış kağıt.
Benim eksi... Aa, öldükçe paramız gidiyor. Bak ben eksi bire düştüm.
Allah seni kahretmesin abi. He bak. Yani hani e, şey yani bir serverdan bağımsız diye ölüyoruz ya biz.
Satış her şey bir T.
Serverdan bağımsız diye. Eşyamız gitmiyor diye ama ölmememiz lazım.
Bak. Ana bir şey sattım, parasını vermedi. Ha, sıfırladı beni. Mesela bak. Koyun mesela atacaklarımızı çöpe atmayalım, buraya atalım. Bak bir.
Ha.
Ama markete gitmek için komut da vardır. Yoksa biz böyle her öldüğümüzde bir gidecek. Abi iflas ederiz biz.
Abi şey e, havai fişeği tekrar alacağız. Bir dur. E, buradan bir kille mi gitmemiz lazım?
Kille gidersek gidiyor yine.
Şu ne? Şurası geri dön. Gel gel buradan.
Git, gitmiyor. Çalışmıyor komutlar.
Ha. Tamam o zaman bekle. Kill yazacağız mecbur.
Dur bir saniye.
Çünkü orada havai fişeği alacağız zaten. Gel. Neredeydi o? Bilgilendirmeye gel. Nerede? Aha bak burada.
T P atacağım ben.
Vermiyor nedense. Şunu alsam lan. Dur bakayım. Aha. Söktüm lan tabelayı.
Dur bakayım atayım gidecek mi? Bak atıyorum geri gelmiyor.
Allah belanı vermesin.
Ve madenci yorgunluğu verdirtiyor Batu'yu.
Ha.
Bence var map'te.
Çözeriz ya. Zamanla çözeriz diye düşünüyorum.
Neyse gel girelim.
Bug varsa da bir şey yaparız onu bir şekilde. O şeylerin e, aynısından falan ha, aynısından falan chest'e koruz.
Kendimiz düzeltiriz ya. Veya Oğuzhan'a sorarız.
Bir şeyler yaparız, sürekli onları kullanırız. Neredesin?
Şey adadayım ya.
Tamam geliyorum ben de.
T P atarak yapacağız bence.
Tamam geldim.
Kaç tane sende cobblestone var?
Ee, mantığı çok sevdim ama. Abi bende bayağı var. altmışlık var, otuzluk var.
Bayağı. Ha, iyi o zaman.
Şimdi bak bir, iki, üç. İyi, birinci versiyonda bile varmış ha.
Ya Batu sen sayma. Bence direkt koy.
sekiz, dokuz, on abi bak.
Yoksa böyle biraz uzun sürecek senin iş.
Dur bakayım. Orada sen oradan gitme abi artık. Ya da git tamam, öyle git öyle git tamam.
Bir, bir sıra çekti.
Dur bir, iki, üç. Niye sayıyorum işte olsun diye soruyorum abi.
Ya sayma ya, tamam sayma. Allah aşkına sayma. İşimizi çok yavaşlatıyorsun.
Bir, dur abi. Bende simetri hastalığı var. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Lan öf, bu yalanı da çok seviyorum.
on iki.
Simetri hastalığı var.
Abi yani takıntısı var.
Ya başlarım takıntına. Batu ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Bugün sabah. Ee, gelen hediyeler oluyor ya bana.
Evet.
Ee, bir raf Minecraft oldu böyle. Minecraft kitapları şu an karşımda. İki tane Steve ellerinde kazma. Üç tane şey e, kömür bloğu, koyun, kırmızı koyun, <laughs> anahtar, kılıç. Bir sürü Minecraft oyuncağım oldu benim.
Dur dur. Abi öyle bir dursana dur.
Batu sende stick var de bana.
Bende mi? Var. Bir tane.
Ver. Bir tane şey odun var mı? Odunlar ne yaptın?
Var.
Ver de stick lazım.
Vereyim sana stick.
Bitti şey.
Bakılır.
Ah. Şu an şey yaptım. Ee, neydi onun adı? Ne deniyordu? Ha, melez melez stick yaptım. Bir tane kara, bir tane neydi? Beyaz. İkisinden yaptım abi.
Ama ikisi de aynı işe geliyor.
Aynen, ikisi de bir sopayı veriyor.
Keşke yarısı melez yarısı normal olsa. Yani melezin yani yarısı kara yarısı beyaz.
Ha yani aynen aynen. Belki ileride gelir bence öyle güncelleme detaylar.
bir dokuzda şeyi iğrenç yapmışlar. Kılıçla vuruş darbeleri çok kötü olmuş da.
Ne abi? Heh.
Ben uzun zamandır güncellemiyorum ya.
Ben de güncellemem gerek yok zaten, boş ver. Hepsi Lego aynı.
Yeni oyunların güncellemesi geliyor. Yani yeni oyunlardan da hiçbir şey oynamadığım için.
Yani.
<laughs> Bugün bana Berk soruyor ki işte ekran kartla ilgili soru. Dedi en yüksek oynadığın oyun ne bu sistemde? Dedim Minecraft şeydir. <laughs> Allah belanı versin dedi, o sistemde Minecraft mı oynuyor?
Abi ben, ben de öyleyim yani, farklı değilim senden harbiden.
Ya bir G T A beş o da çok nadir giriyoruz.
Ama ciddiyim sana, bilgisayarı hani Minecraft'ta böyle shaders'lı hani yüz iki yüz modlu kaldırsın diye aldım ben.
Normal bildiğin Mad Max oynuyorsun sanki.
Abi ben vallahi onun için aldım ben bilgisayarı. Bildim Minecraft için.
Yani aa bak ağaç büyüdü Batu.
Aa kocaman oldu gel. Hemen şunu keseyim keseyim.
Kes onu.
Kesmesem acaba çok güzel duruyor ha.
Ama cobblestone işine beni engelliyor Batu.
Şu yapraklarını kes azıcık. Şuradan.
Ya ya kes gitsin ya.
Abi çünkü bak kocaman çıktı. Aa bu duruyor muydu şu?
Ağaç duruyordu.
Hayır.
Neyse Batu güle güle de.
Şu üstte miydi abi?
Üsteydi üsteydi, onları kesmemişti.
Dedim bu nasıl çıktı böyle öküz gibi?
Oğlum birleşik olması lazım.
Elinle mi kesiyorsun sana ya? Ne kadar fakir bir...
Son bitti bitti kırıldı.
Al şunu al.
Tamam bitti. Al onu sen.
Tamam alıyorum. Gel. Azıcık daha genişledik. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru geleceğiz. Ama kenarlarını da kapatalım dur. Abin gö...
Kapama kenarları ya.
Niye ki? Aşağı düşüyoruz.
Genişletelim.
Aşağı düşüyoruz koçum. Aşağı düşüyoruz.
Dengeli ol, düşme.
Allah. Ulan bir lav vurdu bir de sen vurdun ha. Burak'a.
Batu konuşacağını Allah aşkına sen ne kadar üşengeç bir insansın. Her işi benden bekliyor ya.
Tamam. Ben ben de bu tarafa doğru yapayım. Ya az çalıştırıyorum seni işte ya.
Ya çalışmıyorum ya.
Parası da değil mi koçum?
Parasıyla mı?
Evet.
on bin dolara at o zaman videodan sonra.
Ya dolar kesmez ki seni.
İki seferlik kestiririz.
Ben de şu tarafa doğru bir tane. Sonra ee, bana üşengeç dediğin... Aa tamam öyle gidiyorsun tamam.
Oğlum şöyle iş... Sen bunu baştan akıl etseydin böyle dönerek yapmayı hiçbir daha saymazdın.
O köşeye koymadım bak. Şu an simetri...
Bitti çünkü.
Şu an simetrim bak delirdi bak. Şu an simetrim azdı dur. Dur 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 simetrim.
Başka bir tarafını azmasın.
Tövbe estağfurullah. Hep böyle işte fesat fesat konuşuyor. Ada çok kocaman oldu ha. Güzel güzel güzel. Koçum.
Kılıçla vurma, üç kalbim var zaten, para biriktiremiyoruz.
<laughs> Ne güzel söylüyor para bitiriyor.
Sonra game mode'dan alacağım parayla aldım diye milleti kandıracağım.
Aa, yalana bak.
Lan videodan önce sen demedin mi?
Videonun ama geçen işte bak Burak'a bakıyorum. Videonun önce ee, bir şeyler şey yapıyor, tamam mı? Game Mode'dan alıyor.
Bir saniye bir saniye hangi seriyi çekiyoruz ki nereden alıyor?
Sonra sonra işte ben abi bir tane şeyi çekiyorsun işte, tamam mı?
Çekme. İşte bak kendin bile yalanını şu anda şey yapamıyorsun.
E, şimdi yani Game of Most'u mu e, şey yapayım yani?
Game of Monster'da hiç şey yapmadık ki şeyden alacak.
Öyle mi diyorsun Burak? Şimdi yalan söylüyorsun ki.
Atma sakın, paramız yok zaten, eksiye düşürme.
Tamam atlayayım. Ama var ya sen eğilince küçülüyorsun harbiden ha.
Şerefsizler eksiye düşürme de yap. Tamam bendekiler bitti. Sendekiler de bittiyse bitirelim yavaş yavaş.
Dört tane var abi. Dört tane nasıl yapayım sence? Dört tane anıt olarak koyayım yani.
O zaman koy onları chest'e bitirelim.
Şöyle koyayım. Tak. Gel. Gel şuraya bitirelim. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Burak'ın kafa sallaması şerefine bu videoyu lütfen beğenmeyi unutmayınız. Söyleyeceğim bir şey var mı Burak'a?
Alttan yazdım.
Bakayım dur. Vay koçum benim. Tam olarak otuz bir bin like. Görüşürüz. Bye bye.